Merhabalar efendim. Susayım susayım diyorum. Sonra diyorum ki herkes susuyorsa birinin konuşması lazım. Buket Aydın, Şahan Gökbakar polemiği hakkında konuşacağım şimdi. Buket Aydın çıkmış, işte kadın hesap ödemez, kadın hediye almaz, kadın şunu yapmaz, kadın bunu yapmaz. Öyle klasik klasik laflar. Şahan da bunu tiye almış. Şahan zaten tevazu göstermiş böyle bir kadını tiye alarak. Buket Aydın tabii hesap ödemez. Hesap ödemek Buket Aydın için nedir ki? Arkasında Yıldırım Demirören varken. Şimdi Yıldırım Demirören vasisiyle bir ilişkisini açıklasın bakalım. Çırağan Oteli'ndeki çarşamba akşamlarını otelin genel müdürünün söylediği gibi. Sadece kuş dili gibi bir kurs. Hatta oradan bana öğretmenlik teklifi de gelmişti. İyi bir kurstur. Spikerlik eğitimi kuş dili kursuna dayanan bir kızcağız. Bir anda Kanal D gibi Türkiye'nin en büyük kanalına gelecek. Onun için hiç olmayan haber müdürlüğü var. Haber başkanlığı kurulacak. Bak, haber spikeri demiyorum. Haber başkanlığı. Kendisi haber başkanı olacak. Milliyet'te tam sayfa verilecek aynı anda. Ana haber spikeri olacak. Kendisine böyle bir otel odası kadar. Ama öyle böyle değil. Yani bir ev, bir daire kadar soyunma odası, elinde İngiltere Kraliçesi'nin takabildiği sevgili Sevan Bıçakçı'nın 100.000 dolarlık yüzüğü, sözde bir koca. Çünkü kocanın ne alyansını takıyor ne kendisini görüyoruz. Koca nasıl deyince de ha ha yapıyor. Evlendiren Yıldırım Demirören. Bundan da en çok rahatsızlık duyan Yıldırım Demirören'in eşi. Buket Aydın. Sözde Yıldırım Demirören'in sahip çıktığı genç kız. Öyle mi? Ne zamana kadar sahip çıktı? Emir Sarıgül'le ortaya çıkana kadar. Kardeşim sen bir spikerlik kursçuğundan mezun olup Türkiye'nin en büyük kanalının ana haber daire başkanı, ana haber spikeri, elinde sevan yüzük, sözde bir koca, Yıldırım Demirören'le Çırağan Oteli'nde buluşmalar. Vay vay vay.